Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kafa topunda neler yapacağız neler. Şimdi arkadaşlar benim bir mega paket açtığım video vardı. Benim 900 elmasım falan vardı. Mega paket açtım onunla. Şimdi arkadaşlar şöyle bir şey gelmiş. Bir önceki videomda da gösterdim. Şurada bir sürü mega paketler var. Girmeyen, oyuna girmeyen acil girsin, mükemmel ödüller var. Şimdi ben buradan bir bakayım. Burada galiba ne oldu böyle? Hemen bir çıksın da. Yapma bunu ya. Onları sil. Aynen. İnternetimizi kapatalım ki yani mobil veriye geçelim iyi. Aşağıda bir sürü internet harcıyorlar. Ha tamam. Arkadaşlar canlı ders vardı. Hoca bir şey anlatıyordu. Biraz önce. Ne oluyor ya? Arkadaşlar sorunlar yaşıyoruz. Neden ben de anlamadım. Oyuna galiba bugün bir şey gelecek. Mola verilecek galiba. Dün müydü ondan önceki gün müydü neydi bir şey bilmiyorum, verilmişti. Şimdi arkadaşlar bugün maçın oyuncusu yapacağım. Biraz daha fazla isterdim tabii ki. Şuradan menajerimizi şey yapalım. Getirelim tekrar anlaşma yapalım. Sosyalden bir arkadaşlık isteği gelmiş. Nasıl? Benim bir tane arkadaşlığıma ne oldu? Aa benim arkadaş... Hadi canım. Aras gitmiş. Neyse. Onu ben bir sonraki videomda alırım belki. Şimdi arkadaşlar bir sıradan paketimizi açalım. Şurada sıradan paket verilmiş. Böylece her iki günde veriyorlar. Evet şuradan 4 elmas gelecek. Bundan. Ekstra verdi çünkü. Arkadaşlar videoyu izlemeye hiç gerek yok. Şimdi buradan ücretsiz oyuna. Bismillah. Bir tane YouTuber vardı böyle sayıyordu 1, 2, 3, 4, 5 diye sayıyordu. Sonra 5, 5 artarak gidiyordu. Bir elmas. 393 elmas. Altın. Ve kırmızı kart. Sakinim. İyi yapacağız. İyi bekleyin. Basitler basit. Çözdüm mantıklarının bazılarının mantıklarını çözdüm. Ama dur şunu şöyle alalım, yapalım. Bunu tekrar kaydı buraya alalım. Ortadakini seç, ortadaki her zaman en iyisi olabilir diyecekmişim de. Ama da sıradan paket geldi. Şimdi arkadaşlar en iyilerini seçeceğim. Oha ya. Geçer. Şimdi arkadaşlar en iyi burada ne verdiler? Bunu verdiler.
Bundan da gelmez. En iyi burada o zaman oha ya. Bundan da geldi. Gireyim arkadaşlar. Vermeyeceğim. Kötü, çok kötü. Burada böyle şey mi olur? Girmiyorum la bir daha. Öyle şey mi olur? Arkadaşlar bitti video burada. Olmazsa şuradan sizin için bundan açayım mı? Açmayayım dur. Bundan açayım. Açmayayım ya da. Açayım mı? Kafam allak bullak oldu. Arkadaşlar açıyorum sizin için. Açtım. Bakalım efsane bir paketten ne çıkacak? Dövüşçü kaplan. Oo, çok güzel çıktı. Dövüşçü kaplanım arkadaşlar tamamlanacak, az kaldı. Çok güzel geldi. 7 tane kaldı. Yarış kramponuna falan ihtiyacım yok. Zaten iyi. Benim şeylerim. Boyut gelmiş Medusa'ya. Yok ya, bunlar ne böyle. Arkadaşlar isterseniz bir elde oynatalım. Ben bir önceki sezonun birincisiyim. Kazanmak için elimden geleni yaptım. Birinci oldum. Şampiyonlukta 7 tane verdi. Zaten bir tane vardı. Bak gördüğünüz gibi burada şampiyon olmanın şeyi var. Süper Lig 2 şampiyonuyum. Şunu kapat. Oha, ne oluyor? Arkadaşlar bu arada rakipler bazı zaman zorlayabiliyor. Karakteri iyi oluyor ama oynayamıyor. Mesela onlar çok iyi yeniyorum. Çok güzel yeniyorum. Bazıları karakterleri de iyi oluyor. Kendileri de iyi oynuyor. Tabii benden daha iyi olmadıkları için bunları yeniyorum. Ama bak bunları yememem lazım. Nasıl yiyorum? Lan internet. Hayır işte bu. Özel güçleri aç, her an özel güç kullanabilirim. Arkadaşlar zaten ben bu oyunu arkadaşlarıma falan da öneriyorum. Mesela kimlere? Benim mesela sitemde oturan arkadaşlarıma, mesela başka arkadaşlarıma. Size de öneriyorum bu oyunu. Mükemmel bu oyun. Ben çok sevdim. Bu arada arkadaşlar Akrep Kral'la da kapışmak istiyorum. Akrep Kral. Arkadaşlar video bitti. Görüşürüz.